Daha önce Dilan'da böyle bir şey hissetmiştim ama emin olamamıştım.
Ben hep iyi arkadaşlar diye düşündüm.
Neyse, artık olan olmuş. Bize sevinmek düşer. Babamlar ne düşünüyor acaba?
Annem buna razı gelmez. Ama asıl çekinmesi gereken kişi bence Resul. Bunu duyarsa ikisine de rahat vermez.
Hiçbir şey yapamaz. Yapmaya kalkışırsa beni karşısında bulur. Canı pahasına bile olsa onu engellerim. Kimsenin bu mutluluğu bozmaya hakkı yok.
Evet Rüya Hanım. Gezi Kolu Başkanı olarak takdim ediyorum. Burası da ünlü yazarımız Civan Bey'in odası.
<laughs> Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Aa, es sever misin?
Kendimi bozkır kurdu gibi hissettiğim zamanlar çok olmuştur.
Ben en çok.
Şimdi ben de çok severim hepsini ama molamız bu kadar. Turumuza devam ediyoruz.
Aa, bir dakika lütfen. Burada benim okumadıklarım da var.
Şimdi kütüphane kapalı. Sonra uğrarsın.
Tamam, tura devam o zaman. Görüşürüz.
İyi eğlenceler.
Ben şaşırdım doğrusu. Böyle bir şeyin olabileceği aklıma dahi gelmezdi.
Sanki ben şaşırmadım. Hele böyle usulsüz, adapsız olunca.
Dilan'a kızmadın inşallah.
İnsan yaşlandıkça değişiyor Hasan. Biri çıkıp senin kızın böyle şeyler yapacak, sen hiç ses etmeyeceksin deselerdi, güler geçerdim.
Olgunluk denilen şey adetlerin, alışkanlıkların önüne geçiyor.
Bu daha çok yaşanan tatsız olayların neticesi Hasan. Öyle şeyler yaşadık ki. Bu Resul bana öyle şeyler yaşattı ki. Nefretin karşısında duran şeylere dahi ses edemez oldum.
En doğrusu bu Azam. En doğrusu. Senin kızın benim oğlum söz konusu. Aklından neler geçiyor öğrenmek isterim Azam.
Hastalıkla mücadelede önemli olan direnç ve umut.
Tabii canım. İnsan inandıktan sonra yenemeyeceği hiçbir şey yoktur.
Gene de üzülüyoruz işte.
Üzülmeyeceğiz ana. Korkup yılmadıkça ne Zilan'a ne de hasta arkadaşına bir şey olmayacak.
Zilan'ın durumu beni sevindiriyor. Ama diğer meseleler...
Zerrin.
Ne diyeyim? Benim de canım sıkılmadı değil.
Dilan'ın gençliğine, toyluğuna vermek lazım.
Etmemesi gereken laflar etti. Ben onunla konuşacağım.
İkimizin de aynı fikirde olması çok iyi Sultan Hanım. Zaten olmayacak duaya amin demenin de bir manası yok. <laughs>
Ya siz yaşını başına almış kadınlarsınız. Hiç mi kızınızın oğlunuzun halini düşünmezsiniz?
Ben düşünceli bir anneyim.
Oğlum birine sevdalanacak, sen karşı çıkacaksın. Bu mu düşünceli anne olmak?
İzninle konuşacağım ana. Ben de Destan Hanım gibi düşünüyorum.
Hı?
İki insanın birbirini sevmesinden güzel şey var mı dünyada?
Sevdayla her şey çözülmez Mihri.
Hiç mi düşünmüyorsunuz çocuklarınızın halini?
Ama Destan Hanım eğer...
Hem hep barıştan söz etmiyor muyuz? İki aile barış içinde yaşasın diye değil mi derdimiz?
Tamam, barışı istiyoruz ama...
Aması mı var Sultan Hanım? Bu sevda aile arasındaki bağları güçlendirecekse arkasında durmak gerekmez mi?